Sevgiyi büyütüp nefreti unutmak. Hızla uyanıp sevinç ve coşkuya kavuşmak. Bu sabah böyle söyleyerek uyandım ve bunları yazmalıyım dedim. Sonra biraz müzik dinledim ama bilerek ve düşünerek, şöyle ki Acem Şiran'la yaşamın coşkusunu, Sultan Yegah'la mutluluğu, Ferah Feza ile lütfa yönelerek bunalmamak, üzülmemek ve zamanı boşa harcamayıp her anı değerlendirmek. Yaşanacak onca güzel şey varken yanlışlara düşmemek. Acem Kürdi'de mutluluk, Muhayyer'de ayrılık feryadını duyup, Şehnaz'da sevgilinin güzelliğini teşhis etmek ve Suzi Dilara'da ateş saçan aşkla kendimizden geçmek, başka bir boyutta, başka bir mutluluğu yaşamak velhasıl. Ve şimdi o muhteşem müzik dünyasında biraz duralım ve düşünelim istiyorum. Bir zamanlar Polonya'nın en ünlü piyanisti ve bestecisi Paderewski'den bahsetmek istiyorum. Chopin'i en iyi yorumlayan müthiş bir sanatçı iken, diplomat olarak katıldığı siyasette başbakanlık görevini ifa ettiği sırada genç bir öğrencisiyle karşılaşır ve bu soruya muhatap olur. Müzik dünyasından siyasete geçmişsiniz. Bu nasıl bir düşüş? Çok doğru, ne güzel bir soru diyerek şöyle cevaplar. Piyanonun tuşlarına hükmetmek, devlete hükmetmekten zormuş. Yanlış notalar ile doğru müzik çalınmaz ama yalan vaatlerle iyi bir siyasetçi olunur. Notalar bizleri gerçeğe, ölçüye, armoniye ve melodiye götürürken doğru sese basmaya mecbur eder. Sahtelikten, riyadan, yalandan kurtarır diyerek gerçekleri dile getirir. Ne kadar güzel, ne hoş ve ne doğru bir cevap. Ne doğru bir cevap.